Herkese selam hayatımlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Abi silah. Abi silah yok mu abi? Ulan şu var ya. Yarım tutam abi, hep şey olarak karıştırıyorum ya. Neydi o? Şunu aç abi. Direkt oraya oynamam lazım. Bir baygın alırsam buradan var ya mükemmel olur diyeceğim de nasıl alacağız abi? Şuradan falan bir görebilir. Şu bombayı alabilir miyim? Aldım. Şu dipçiyi de al abi. Dipçikle birazdan lazım olacak. Kardeşim iki kişisiniz. Ben one man squad oynuyorum. Oynuyorum abi. Oynuyorum. Şurada var mı bir pompalı? Ulan bir pompalı lazım bana ama. Ulan he. Aa pompalı. Şu bombayı da atayım mı? Gel. Yat abim aşağı. Yat aşağı. Bak benim canımı sıkma. Adamı duman ederim. Duman. Abi yalnız dönüşü gördünüz mü? Abi dönüşü gördün mü? Sen onu bunu boş ver. Ne döndüm ama. Abi şu anlık tamamız kardeşim. Birazcık yeleğime vurmuşlar. Şunların lütünü de alalım. Ondan sonra gidebiliriz kardeşim. Abi lootumu gerçekleştirdim. Tamam mı? Şimdi şu ileriden bir sıkışma var. Ama bot ama gerçek bilmiyoruz ama risk atmak istemiyorum. U M P oynayacağım, oynayasım geldi nedense. K N T yerine. Direkt U M P oynayalım biz. İyi gider ama değil mi U M P? Gider gider abi. Arkadaşlar şuradaki sıkış seslerini oynuyorum. Buradaki kardeşlerimi bir vurayım. Nerede bunlar? Abi size bir şey söyleyeyim mi? Ulan bir araba sesi geliyor diyecektim. Abi araba sesi meğersem bizim dışarıdan geliyormuş. Aa bot oğlum bu. Harbiden de bot abi bu. Dışarıdan da mı bir ses var? Vallahi bot abi, yapacak bir şey yok. Bir ihtiyacım da yok abi. Kar doksan sekiz mi vardı onun sırtında? Ben mi yanlış gördüm? Vallahi kar... Alayım mı lan? Almıyorum abi kar doksan sekizi. U M P ile şey oynayacağım abi.
Ha bu ne? Ne yapıyor? Niye oraya yatmış o? A V M'si falan mı var? Neden yere yattı o? Abi ses var. Ne oğlum, ne oluyor burada ya bugün? Nereden geliyor bunlar? Evet arkadaşlar, şöyle arabayla Power'ın tepesine doğru gitmem lazım. Power'ın tepesinden ejderhayı açtılar. Eğer oralardan bize bir ekmek çıkar ise mükemmel efsane bir şey olur derken orada bir araba var. Orada bir araba var. Görebilir miyim buradan? Yok abicim ya. Ha bir araba geliyor. Benim biraz önceki kullandığım arabadan. Nereye gidiyor? Ha deniz içinde drop var. Bu ne, kafa mı bu? Yok değil. Nerede abi bunlar? on kişi kaldı abi ama adamlar görünmüyor. Hadi birisi arkaya gitti. O denizde şey mi gidecek acaba? Drop'u almaya falan mı gidecek abi? Tam çözmüş ve çözebilmiş değilim. Şu anlık görünmüyor da. Abi şaka gibi ya. O da kayıplara karıştı. Ne yapacağız abi? Bu ne? Bu ne lan? Motor. Motor, motor, motor. Abi Power'ın tepesine gitsem ben nasıl olur? Power'ın tepesindeki... Hadi annem. Yok artık. iki H S ile bayılmıyorsan yazıklar olsun sana. iki H S bir... Bir tane de araba geliyor. Nereye gidecek o? Hayırdır koçum? He? Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan falan mı sandın? Şundan bir kullanmam lazım. Zaten ötekinin hemen şeyi geldi. Smoke falan geldi abi oraya. Gidersen ölürsün.
Yok. Sıkıntı baba. Vallahi sıkıntı. Biraz beş elli altı çekmem lazım. Yerim kötü. Cover'ım yok. Şuradaki baygın. Ne baygın oğlum, iyi misin? Tamam. Orayı bir yakmam lazım abi. Yanıyor biri. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Çok güzel. Çok güzel. Al şunu içine. Arkadan geldiler. Arkadaşlar, kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız kardeşim. Yine Livik'teyiz. Canlanma modunu atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Tahtalara doğru inişi yapıp buradan şu Galata Kulesi gibi olan yere sığınacağım arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde inişimizi gerçekleştirdik. Silah abi al al al. Benim kilimi mi çekti o? Benim kilimi mi çekti? Abim sen ne yapıyorsun ya? Ben bayıyorum, sen çekiyorsun. Ayıp değil mi lan? Abinin kilini çekmeye utanmıyor musun? Abi mermislikten dolayı alacağım mecburen. Normalde arkadaşlar hiçbir şekilde beril oynamam biliyorsunuz. Burada abi tam iki kişi var burada. Biri geride dışarıda, biri hemen şu sağda. Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Kutularda mı o? Şu D P, D P alacağım ama. Vallahi abi nerede olduğunu göremedim ama. Yaklaşmadı da. Şunda ne var? Ver abi. Hatta bir beyaz mumya oynayalım mı ya? Bizim beyaz mumyamız yok arkadaşlar bildiğiniz üzere. Beleş bir beyaz mumyayla oynayacağım. Sağdakileri aldırmadan oynamam lazım. Selamun aleyküm. Kaldırıyor. Alttaymış.
Vallahi bu iyi olmadı arkadaşlar. Bir bomba gelecek. Nereye geldi o bomba? Oğlum şu pompalı alayım lan. Tak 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 tak. Evet, geleceğim mi kardeşim? Gelmiyor. Yerim iyi mi kötü mü arkadaşlar? Bir karar verin çabuk. Şuradan gören olur mu? Bilmiyorum. Mölö çekti. Bu nereye atacak? Oğlum kendini yakıyor lan. Bak sağdan oynuyor biri. Şunları bir at abi. Nerede bu? Yakın ya. Yakında bir yerde. Şurada. Aa. Bak kardeşim. Sen de gidersen ikiniz beraber yanarsınız. Özür dilerim. Ama cesaretinden dolayı seni tebrik ederim. Takım arkadaş. Vallahi onu kaçırdık. Onu kaçırdık. Ama bu sanırım arkadaşına gidecek. Var ya, helal olsun birader bak. İşte bu takımla oynanır abi. Adam ö- geri. Baba bu altımdaki benim ne yapıyor ya? Ya da ne yapmaya çalışıyor? Bir şeyler yapıyor ama çözebilmiş değilim abi. Peki benim bunu oynamam yok mu abi? Nerede o? Oğlum nerede bu? Oğlum manyak mısın lan? E abi nerede bu? Aa, biri geldi. Ne yapacak? Bir bombam var kardeşim. Şöyle ağaçtan çarptırıp seni indireceğim. Olmadı. Niye? E ne yapacağız şimdi biz? İndiremedik o gundiyi. Bak arkadan da sıkıyorlar.
Aa. Sağdaki oynayacak. Sol, sağdaki de kaldırmış mı bunlar? Çil yavrusu gibi var ya, hemen lootuma çöküyor şerefsizler. Abi Mitchell'e direkt şuraya gideceğim. Maceraya açığım arkadaşlar. Ya oğlum o adam kill gelmediğinden zaten belliydi. Ben niye böyle bir hata yaparım bilmiyorum abi. Bunlar da key'i açmışlar. Bunlar burada güçleneceklerini sanıyor. Bir şey yapacaklarını sanıyor ama tabii biz gibi Anadolu çocuğu da tek mi bu? Vallahi bilmiyorum kaç kişi var. Abi herhalde tek. Babacım yanlış anlama da bu kadar şeyi bir tek sana yedirmezler yani. Anasının gözü. Şuraya bir smoklamam lazım abi. Direkt şu şeye bakacağım bir. Adamın lütuna. Şuradan ben bir şunun lootunu bir konayım abi. Ver ver kardeşim, ver ver ver. A M R'yi alırız abi. Tamam. Abi adamların lootuna konduk. Aslında A M R'm varken gitsem mi oynasam mı bilemedim. Şuralara bir yere bir drop düştü. Göremiyorum belki. Orada bir hareket mi gördüm? Yok. Abi gidiyoruz. Tam da adamların kucağına geldim abi. Şuradan şunu yiyeyim. Direkt şunun çatısına çıkmam lazım. Şu midin çatıyı aldık baba. Ama nerede bunlar derken gördüm. Oğlum benim pöhlere karşı alerjim yok. Ben pöhleri severim arkadaşlar. Halis kusura bakma kardeşim. Abi şöyle bir alandayım. Ve Granus'un tepesine doğru geldim arkadaşlar. İlla bir sıkışma sesleri, bir adam çağırma, bir şeyler olacaktır derken o ne? Bana bakıyor. Dur oğlum dur. Bu A M R mermisi ne kadar kıymetli biliyor musun derken adamı kaçırdık. Vallahi kaçırdık abi. Granus'ta adam var mı? Biraz tedirginim. Soldan falan birileri gelir mi derken şu an gördüm. Aa, kaç kişi oğlum bu? Bu ne lan? E beş kişiler. Üçü burada zaten. Evet.
Tamam. Ötekini gördüm. Nasıl gö- nasıl nereye sıktım ben abi? Son beş mermi. Şu arabalı nereye gitti abi? İkisi burada. Ulan karşımda olsaydı iyiydi abi de. Arkamdan falan gelmesin bu. E üç tane de şeyimiz var abi. Bunların biri var ya. Tam alan kapanmadan bayarsam kaldıramaz da. Ve o kill gelir abi. Mükemmel bir taktik ama birinin bakması lazım. Hadi biri bakarken biri kesse alan geliyor. Hadi. Alana mı düşecek o? Gitmem lazım. Allah. Hadi oğlum çabuk ye. Bize var ya abi. Kabak gibi tam ortada yiyoruz. Adamın da üstüne düşüyoruz abi. Alacağımız maçı verdik. Evet arkadaşlar, on leş bin dokuz yüz doksan dört hasar. Yani alacağımız maçı veriyoruz abi. Adam da kabak gibi yatmış oraya. Ben de tam ortaya düştüm ya. Bir tane kavruluk yer olmaz mı ya? Neyse, yine de güzel bir maçtı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı ihmal etmeyelim.